Merhaba. Heyelan duyarlılık haritaları üretimi araç paketinin ikinci araç paketi olan heyelan envanter hazırlama araçlarının beşinci modülü olan heyelan olmayan alan üretimi modülüne beraber bakacağız. Bu modülümüz genel olarak heyelan duyarlılık haritaları üretiminde kullanılan, özellikle makine öğrenme algoritmalarının tahmin sürecinde heyelan olan alanlar ile birlikte heyelan olmayan alanlara ihtiyaç duyduğunu biliyoruz. Bu araç sayesinde eğitim doğrulama veri seti ve benzeri envanter haritaları üretiminde kullanılacak heyelan olmayan alan üretiminde yardımcı olur. Burada siz kullanıcınıza önemli bir not düşmek istiyorum. Bu araç kullanıcıya yardımcı olmak ve bilgi vermeyi amaçlamak için yapılmıştır. Bu araç kullanarak üretilen heyelan olmayan alan bilgisi kullanıcının tamamen e, kullanıp kullanması kullanıcının kendisine kalmış bir şeydir. E, yardımcı bir araçtır. Tabii ki buradaki heyelan olmayan alanları kullanarak da kendi eğitim ve test veri setinizi ya da doğrulama veri setini üretebilir, kullanabilirsiniz. Ama üretilen doğrulama, e, heyelan olmayan alanların bir bakılması, teyit edilmesi, test edilmesi, varsa kullanıcının kendi ürettiği heyelan olmayan alanlarla karşılaştırılması gerekir. Aracımızı nasıl kullanacağımıza gelirsek, öncelikle heyelan olan alanların poligon bilgisini bizden istiyor. Olan alanlarımızı seçiyoruz. Üreteceğimiz raster verinin çözünürlük boyutu otuz metre bırakıyoruz. Pencere boyutu kısmı üç, beş, yedi ve dokuz olarak veriliyor. Pencere boyutundan kastı analiz yapılırken pencereye kaç e, tarama tarama e, penceresinin seçilmesidir. üç çarpı üç dokuz piksellik taramalarla e, piksel alanı taranıyor. Raster veriler burada heyelan olmayan alan analizinde kullanılacak heyelan etkin topografik ve hidrolojik faktörler giriniz diyor. Burada kullanacağımız genellikle faktörler özel, öncelikle eğim faktörü olmalıdır. Bir önceki e, modülümüzde bir bir modülümüzde ürettiğimiz tek bantlı verilerden eğim ve topografik nemlilik indeksi bu modülde e, kullanacak etkin faktör olarak seçiyorum. Girdilerimizi yaptıktan sonra çıktı kısmına geliyoruz. İkinci araç tool'un içerisinde modül ismiyle uyumlu olsun diye iki beş klasör ismini veriyorum ve çıktı heyelan olmayan raster diyor. Biz de aynen heyelan olmayan deyip Enter tuşuna basıyorum. Bu sefer poligon verimizi üretecek. Gene o noktaya geliyorum.
Heyelan olmayan poligon için pol verisini veriyorum. Buraya envanter, dikkat edin, raster dediği için shape değil nokta tif demeliyim. Gene bunu alıyorum. Buraya da S H P yani shape formatının uzantısını ekliyorum. Burada seçeceğimiz faktörler e, her zaman analizi çözümlemekte yeterli olmayabilir. Fakat kullanıcının dikkat etmesi gerektiği şey continuous yani devamlı dataları seçmeleri gereklidir. Mesela eğim datası gibi sıfır altmış ya da topografik nemlisinin eksi gibi belli eksi ve artı değerler arasında süreklilik gösteren veri setlerini seçmeleri önemlidir. Litoloji, arazi kullanım, arazi örtüsü e, gibi e, sınıflı verileri seçmememiz e, gerekli. Çünkü sınıflı verilerinden gelecek e, veri bilgisi az olacağı için çözümlemek de zor olacaktır. Ben sadece şu an örnek olması amacıyla iki tane veri seti dedim, e, seçtim. Dediğim gibi kullanıcı bunu istediği şekilde arttırıp e, deneme yanılma yöntemiyle optimum sonuçlara ulaşabilir. Şimdi OK tuşuna basarak işlemimizi başlatıyorum. Heyelan olan alan verisi kullanarak heyelan olan aralıklarını tespit edip olmayan aralıkları bulmaya yarıyor algoritma. Seçilen alan, bölge, heyelan sayısına göre işlem süresi uzayıp ya da kısalabilir. Ee, seçeceğimiz, seçtiğimiz pencere boyutu da işlem süresini önemli derecede etkiliyor. Küçük pencere boyutlarında çok fazla veri, yani heyelan olmayan alan verisi üretebileceğini bilin. Ee, veri boyutunu kısmak istediğinizde e, pencere boyutunu arttırabilirsiniz.
Evet. Şu an işlemimiz tamamlanmış görünmekte. Tüm üretilen şeyler ekrana geldi. Söylemiş olduğum gibi e, az veri boyutu seçmek ve pencere boyutunun darlığı nedeniyle çok fazla sayıda heyelan olmayan alan kestirerek ekrana yansıtıldı. İstediğiniz tak isterseniz siz bu veri boyutunu düşürerek farklı farklı deneme yanılma yöntemleriyle daha optim sonuçlar elde edebilirsiniz. Yapılan şeylere bakarsak heyelan envanter verisi üretildi. Bu olan alanları sisteme yüklediğimiz için otomatik olarak eklememize yarıyor. Bunu raster veri türünde veriyor ve heyelan olmayan alanları sadece yine raster veri türünde ekrana çıkarmamızı yansıtıyor. Bu modül ile ilgili anlatabileceklerim bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.